Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Roblox arkadaşlar çok efsanevi olaylara gireceğiz arkadaşlar. Sayesinde görüyorsunuz zamanımız var arkadaşlar ve bu zaman içerisinde hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz. Gerçekten efsane yani. Burada mesela mektup var, diyor ki iki artı beş lokal diyor. dokuz eksi beş rectangle, e, open space emi. Oha. Çok değil bu ne abi? <laughs> Gözünü seveyim. Bir dakika, burada herhalde gizli bir kutu var ve kutunun yerini bize söylüyor. Oha. Vallahi arkadaşlar harbiden çok değişik olaylar olacak yani dediğim gibi ve sadece arkadaşlar iki saniyenizi ayırıp aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey var arkadaşlar. Onu da tıklayıp tüm videoya göre tam tersi anda videonun haberdar olabilirsiniz. Şimdi öncelikle e, şu kutuda ne var abi? Açılır mısın diyor ki. Ha şey diyor. E, handle'ı kayıp diyor. Maybe lying. Ee, şeyi kayıp, bak kurpu kayıp ve kurpunu bulmamız gerekiyor bunun. Tuvalet var. Acaba tuvaletin deliğinde bir şey var mı? Gözünü seveyim. Ya bir dakika. Sifon var. Sifon çeksek mesela. <laughs> Abi gözünü seveyim. Sifon temiz. Ah, temiz su çıktı. Ben size söyleyeyim abi. Bence iki üç kere sifon çekince abi bu sudan bir şey çıkacak abi. Şey içime öyle bir şey doğdu nedense ama şuralara falan filan mesela şurada yorgan. Aha. Aa, kup bulduk, tamam. Çok iyi. Handle'ı bulduk abi. Kurpu bulduk. Ee, şuna şöyle koyayım. Vallahi arkadaşlar heyecan yaptım. Gözünü seveyim. Aa, açıldım. I need key, anahtar gerekiyor şimdi de. Hmm. Abi gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar çok değişik olaylar oluyor ya. Mum var. Mum ne? Aa, anahtar bulduk. Vallahi anahtarı bulduk. Ee, a, a, açıldı içinde e, kelkey çıktı. Burası mı çıktı? Bir dakika, bu ne? Buraya gidebiliyor muyuz bu arada? Ee, is high top diyor. Burası sanırsam burayı kırmak için e, bize bir şey lazım arkadaşlar ve onu... Aa, bu ne? Long pole. Abi gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar çok değişik olaylar oluyor. <laughs> Vallahi ne, ne olduğunu anlamadım. <laughs> Bir dakika, şöyle bir köşelere falan filan bir mouse arkadaşlar şey geçiriyorum şöyle. Mesela şu kapı. Aa, bu kapıyı açtık. Burada da anahtar var. Şifre diyor. Abi gözünü seveyim. Ben burada aa sandalye. Aa, sandalyeyi buraya koyacağız sanırsam. Koy sandalyeyi. Koy. Koy. Aa, yerde bir şey var bu arada. Neden olmuyor? Vallahi anlamadım ama şöyle bir tek. Aa, koyduk sandalyeyi, tamam. Maybe now I can reach. E, bak I need. He, burayı kırmak için e, belli bir materyallere ihtiyacım vardı aynen. Abi gözünü seveyim. Vallahi çok güzel ya. Şunun altında falan filan, yastığın altında falan. Bak bence burada gizli bir kutu var. Gözünü seveyim. Olsun, şöyle arkadaşlar bir öncelikle döndürelim. Döndür döndür. yedi dakikamız kaldı. Gözünü seveyim. yedi yakınlaşmamız gerekiyor bir de çıkması için yüz oldum. Şöyle bir bakalım bakalım şuralara falan filan. Şöyle tıklaya tıklaya şey yapıyorum arkadaşlar duvarlarda. Bence buralarda bir yerlerde gizli bir e, şey olmasa tuğlalar dökülmüş farkındaysınız arkadaşlar. Bence yani bir şeyler var ya. Şunu bir çekelim tekrar, sifon <laughs> çekelim abi. Ee, bakıyorum şöyle bir. Gözünü seveyim. Arkadaşlar bu kağıtta ne yazıyordum? Diyor ki e, iki artı beş diyor. E, local moment diyor. Rich Tank'le bir bakalım abi.
Ee, dört altı yedi. Hmm. Abi dört altı yedi yedi beş bu bir şey sanırsam ya. beş ile topladık, yedi çıktı. Ee, ondan sonra yedi. dokuz ile beşi çıkart abi, dört. yedi daha. Ee, on bir desek. Ee, on bir, on beş, yirmi altı. Vallahi çok değişik olaylar ya. Bu inşallah arkadaşlar bununla alakalı bir şey yoktur. Çünkü harbiden anlamadım orayı. Gözünü seveyim de şunlar falan. He, anladım. Tamam, buradan şey yapacağız. Diyor ki e, iki artı beş diyor. Local movement diyor. Normal yürüyüş yeri. Bunları da üçgen falan filan bir şeyler şekiller haline getireceğiz herhalde. Yıldız falan filan var, şöyle görüyorsunuz. Dikdörtgen. Vallahi zor arkadaşlar ama yapacağız ya. Bu ne abi? Ah, kapı key'i aldım. Bu, burası açılıyor mu? Unlock diyor. Ah, açtık, kilidi çıkarttık. Eee key, ha, numara lazım abi, numara. Evet arkadaşlar, döndüm. Ee, dakikalardır abi şunu arıyormuşuz abi. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu aldık, bunu arıyormuşuz abi. Gözünü seveyim şimdi, bir dakika. Deniyorum, saat şu anda iki dakikamız kaldı. Ne yapacağım bilmiyorum. Sanırsam buradaki vidaları sökeceğiz. Bakalım, sökül sökül sökül. Aa, söküldüm. Aynısı, aa! Yuvarlak, üçgen, kare, yıldız. Yuvarlak. Ee, üçgen abi gözünü seveyim. Ben de bunları e, kare yıldız mıydı ya? Abi gözünü seveyim, öldük galiba. Kare yıldız, koş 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 koş, gözünü seveyim. Kare yap şunu. Yıldız yap. Ha, aa, açıldı. Ne çıktı içinden? Başka bir şey var mı? Meet help diyor. Tıklıyorum bir. Yok, bunun alakası yok. Ee, wire şey çıktı. Tel kırıcı. Tel kırıcı, bir dakika. Aa, bir dakika, bu mu? Ah! Elektrikleri kestik. Abi elektrikleri kestik, bir dakika. Gözünü seveyim, ışığa bak, dışarı çıkmak istiyorum. <laughs> Oğlum ben dışarıya. Gözünü seveyim, ben dışarıya açılacak mı? Açıldı. Ne oldu? Kaçtık. Kaçtık. <laughs> Hapishaneden kaçtık abi, gözünü seveyim. Abi çok iyi ya. Bir tane daha girelim mi abi? Vallahi bir tane daha girelim. Map complete de çok iyi abi. Tebrikler. Odadan kaçtın, hapishaneden kaçtın. Diyor ki biz son bir nokta on altı dakika kalmıştı diyor ve sen kaçtın diyor, üç yüz yetmiş yedi X P falan filan diyor. Para falan filan kazanmışız. Gözünü seveyim. Ee, kaç coin? elli kaçış parası kazanmışız abi. Tamam, güzel. Güzel abi. Daha başka harita oynayabiliyor muyuz? Hemen şöyle bir reset karakter mi yapalım? Reset karakter dedim. Bakalım abi lobide doğabilecek miyiz? Ee, no thanks. Gözünü seveyim, hadi bunu başarabilirsin. Girebilirsin. <laughs> Girdik. <laughs> Arkadaşlar vallahi çok değişik şeyler var. Vallahi bu multiplayer'la falan böyle insanlarla oynayabiliyorsunuz falan filan. Harbiden çok güzel arkadaşlar. Bunu yani çok güzel şeyleri var yani arkadaşlar. Yani yorumlarda belirtin. Like'larınızı arkadaşlar gösterin. Bugün single player ile oynuyoruz. Yarın arkadaşlar sizlerle birlikte multiplayer'de hep beraber kaçarız yani. Harbiden çok değişik odalar modalar, harbiden çok değişik şeyler var ve harbiden bu tarz hani böyle kaçış oyunu sadece bunda var arkadaşlar. Ve bu ne?
Klasik diyor. Mission görev diyor. Banka soygunu. yirmi beş Robux. Oha. Abi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Okuldan kaçış ve banka soygunu. Abi bir dahaki videoda eğer buna deli bir like gelirse bunu yapacağız abi. Hem bunu hem de multiplayer hepsini yapacağız abi. Çok pis gaza geldim. Çünkü arkadaşlar bu tarz böyle e, nasıl desem hani şey olmadığından dolayı bu ne mesela? Hazine avı diyor. Neler var başka? E, I Hate Mondays. Bunu oynamıştık arkadaşlar. Bunu hatırlıyorsunuz. Bunu oynamıştık. Şöyle yapalım. Çok önceden oynamıştık hem de. Treasure Cave diyor. Bir buna girelim bakalım abi. Acaba bu nasılmış? Bunu oyn- oynamadığımızı düşünüyorum. Çünkü sadece I Hate Mondays oynamıştık. Cumalar, Cuma mıydı? Mondays hangi günü? Pazartesilerde hani pazartesi olması lazım. E, pazartesilerden nefret ediyorum da aynen. Hatırlıyorum ya. Bu nasıl acaba? Oha. Abi bundan kaçamayız. Gözünü seveyim abi. Bundan kaçamayız. Paralara bakın abi. on beş dakikan var diyor. Zamanın başladı diyor abi. Mesela bak şu kuru kafada numara var. Bu ne mesela? Arttırabiliyor muyuz? bir iki üç dört diyor. Mesela buraya ben gelsem bir iki üç dört yazsam ya da şöyle bir numara sallasam değişmiyor değil mi bunlar? Vallahi arkadaşlar burada mesela numaralar var abi. Bak bu numaralar değişik bir olay. Büyük ihtimal kapatacak. Bu ne mesela? Burada bir iskelet var. Odun. Odun aldık abi. Aa burada bir şey var. Bu ne? Eksi eşittir. Aa ay üç diyor. Aynen. Demek ki bu üç ay olacak. Ama bu üç hangi ay olacak? Bir dakika gidelim bir dakika. Şu, aa bir dakika. Artı iki. Gözünü seveyim <laughs> abi. Bunlar ne böyle? Buraya odunu mu sokacağız? Aa odunu soktuk buraya. Tepeye mi tır- Bu ne? Aa, aldım tamam. Ne oldu abi? sıfır bir diyor. on otuz beş falan filan gözün... Aa. Aa. Canım azaldı benim. Gözünü seveyim abi. on otuz beş falan. Aa bir dakika. Aa bir dakika. Aa anladım mantığı galiba. Anladım anladım anladım. Çok deyince canım azalıyor. Ee, kare bir abi. Ee, bu artı iki. Ee, buna basınca ama hiçbir şey olmuyor ya. Uyuz oldum. Ve canımız da bayağı azaldı abi. Ee, bu üç tane bir dakika. Şurada bir şey varmış. Şuraya bakacağım. Şu köşelerde genellikle böyle bir şeyler koyarlar ama buraya koy. Aa bu ne? Şartel bulduk abi arkada. Çektim. Ne oldu bilmiyorum ama çok değişik olaylar olmuş olabilir. Bak şunların içine falan giriliyor mu ya da köşelerinde bir şey var mı? Bence olması lazım. Gözünü seveyim insan bir anahtar koy. Aa bu ne? Aa! Sandbag bulduk. Kum torbası bulduk abi. Orada da bir şartel var. Gözünü seveyim arkadaşlar. Vallahi şu anda harbiden <laughs> gerildim abi. Bu ne böyle? Paralar falan filan var. Zenginiz ama buradan kaçamıyoruz sanırsam. Üçgende dört. Bir dakika burada odun var. Alabilir miyim odunu? Odun al. Odun aldım tamam. Çok iyi abi. Burada hazine sandığı var. Burada kova aldım. Vallahi arkadaşlar bir sürü şey aldık ama. Ee, bakalım.
Bu ne mesela? Ya şuraya odun koyacağız. Anladım. Odunu koydum abi. Şartel var. Şarteli çektim. Ee, aa kapı açıldı. Gözünü seveyim. Koş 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 koş. <laughs> Abi çok iyi. O değil daha burada bir dakika şu kaskı alabiliyor muyuz acaba? Bir şey deneyeceğim abi şu anda. Şu tepedeki kaskı alabiliyor muyuz? Yok alamıyoruz. Kask alınmıyor abi, tamam. O değil de şu paraların yanında kesin gizli bir şey var abi, ben size söyleyeyim abi. Şöyle bir oha oha bu ne? Burada bir tane şartel var. Bu ne? Çekelim. Çektim. Abi vallahi arkadaşlar çok değişik olay, bir dakika. Şunlardan bir tanesi gizli bir şey olabilir mi? İçime garip bir şeyler doğdu ama. Burada mesela bir şey yok. Hmm. Bu ne mesela abi? I wonder thing tabelalarda ne var diyor tabelalarda. Ha şarteli çektik, şimdi tabelalardaki şekli buraya yapacağız, anladım. Ah, ah şekil oluştu bakın burada. Ne yapacağız acaba bunu? Bir dakika, yardır yardır yardır. Şekil var mı? Yanına yaklaşalım, belki uzaktan gözükmüyordur. Ee, tıklıyorum. Ee, bunları normal yapıyoruz. Bu su ne acaba? Ben bu suyun mantığını harbiden anlamadım arkadaşlar. O yüzden değmiyorum ve canım da azalıyor çünkü her değdiğimde. Abi ya şu köşede bir şey mi var yoksa bana mı öyle geldi? Yok bana öyle gelmiş sanırsam. Şimdi bir dakika. Ee, bu ne? Ha, paraymış abi. Burada artı iki falan şimdi. Bunlar deyince hiçbir şey olmuyor. Anladık abi bunu. bir, iki, üç, dörttü. bir, iki, üç, dört ise e, nasıl bir mantık olabilir acaba? bir, iki, üç, dört. Hmm. Tabelalarda ne diyor? Bu olay oldu. Gözünü seveyim oldu. Koş otuz saniye, otuz saniye koş, su al. Koş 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 koş. Koş abi koş abi koş abi, yirmi saniye yetişebilir miyiz abi? Yetişebilir miyiz arkadaşlar? Abi gözünü seveyim vallahi arkadaşlar nasıl yaptığımı açıklayacağım ama suyu buraya koymam lazım. Şekili bize verecek tam ortadan. Koş koş koş, on saniye <laughs> on saniye. Abi neden bir on beş saniyem daha yok ya? Arkadaşlar çuvalı buraya koydum. Ee, bu şifre olayını arkadaşlar. Abi gözünü seveyim bir dakika. İptal et. Abi gözünü seveyim açıl, tam tersi. Abi. Evet arkadaşlar tekrardan buraya geldim. Ee, şöyle öğrendim, internetten baktım arkadaşlar. Tamamen olay buymuş abi. Buna bir kere tıklıyoruz, sonra ikiye dörde tıklıyoruz, sonra bire, sonra üçe tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan su akmaya başlıyor. Daha sonrasında elimizdeki abi bucket'la buradan bir arkadaşlar bir kova su alıyoruz. Daha sonrasında bu arada kum torbasında da arkadaşlar bunun da yerlerini değiştiriyoruz abi. Gidiyoruz. Vallahi arkadaşlar beni tek sıkıntı yapan şu abi. Yarım saattir arkadaşlar bunu e, uğraştım abi. Bu tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. Tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. Vallahi yani en sonunda internetten baktım yani ama zaten görüyorsun on saniyede arkadaşlar e, yetişemedik yani. Şimdi e, bir kova suyu arkadaşlar buraya koyuyoruz. E, şeklimiz oluşuyor yani görüyorsunuz. Ondan sonra şeklimizi yapacağız ve büyük, büyük ihtimalle kapı açılacak yani. Yardıralım bakalım abi. E, şuna şöyle şöyle yapıyorduk. Aynen şöyle bir gidelim bakalım.
Şimdi buradan e, aa, bir dakika şey şarteli çekmedik, uyuz oldum. <laughs> Abi gözünü seveyim arkadaşlar, yarım saattir bununla oynuyorum abi. Yarım saattir arkadaşlar bununla oynuyorum, cidden psikolojim bozuldu, kusura bakmayın yani. Yarım saattir buradan bir kol çekiyorum, bir düğmeye basıyorum, bir böyle bu şekilleri rastgele yapıyorum falan filan, olmuyor yani, hiçbir şekilde olmuyor. Tamamen e, su koymamız gerekiyormuş yani. Şimdi e, şöyle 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 ve şöyle abi. Ciddi misin abi sen ya? Vallahi <laughs> abi gözünü seveyim ya. Abi bu muydu yani? <laughs> Gözünü seveyim. Sonunda kaçtık da yarım saat uğraştık. Neyse. O zaman aşağıdan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram, Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar video önerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın yani. Ve hoşçakalın.